Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün esnek boru geçmesi için duvardan panç ile delik deleceğiz. İlk önce deliğimizin orada elektrik kablosu olabilir. O yüzden tuğlaya kadar kontrollü bir şekilde gideceğiz. İlk önce bir iz yapıyoruz kaymaması için. Evet. Şu anda müsait. Elektrik kablosu falan yok. Deliyoruz. Şimdi buraya deldikten sonra kılavuz yardımıyla tam ortadan arkaya bir delik deliyoruz. Diğer deliğimiz diğer tarafta. Evet, merkezimizi aldık. Evet, deliğimizin karşısındaki e, kılavuzu buraya çıkıyor. Tam merkezinden tekrar deleceğiz. Bu şekilde izimizi yaptıktan sonra burguya geçiyoruz. Yine kontrollü bir şekilde elektrik kablosu olmadığını görünce deliyoruz. Evet, deliğimiz delinmiştir.
Buyurun usta.
Evet, bu şekilde deliğimizi deldik. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı işler. Kolay gelsin.